Web Öğretim kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp'ın gizliliği hakkında birkaç bir şeye değineceğim. WhatsApp'ın yöneticisinin yaptığı açıklamaları Twitter üzerinden size okuyacağım. Ee, ve soru cevap yaparak size kafanızdaki şüpheleri yok etmeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz ki e, WhatsApp bir sözleşme getirdi bize ve verilerimizi Facebook'la paylaşacağını söyledi bize. Ses dosyaları falan filan gibisinden bir algı oluştu. Şimdi Will Cathcart, WhatsApp'ın yöneticisi, şu şekilde açıklamalar yapmış arkadaşlar. Bakın diyor ki, herkesin ne kadar kararlı olduğunu paylaşmak istiyorum. WhatsApp dünyadaki iki milyar kişiye özel iletişim sağlamaktadır. Özümüzde uçtan uca şifreleme ile korunan, sevdiklerinize mesaj gönderme veya çağrı yapma yeteneği budur ve bu değişmez. Yani şunu demek istiyor bize. Uçtan uca şifrelenme var ve üçüncü şahıslar sizin bilgilerinize, sizin mesajlarınıza ulaşamayacak demeye getiriyor. Şimdi yaptığı açıklama gerçekten doğru. Birkaç açıklamasına daha baktım. Onlarda da aynı şekilde. Yine uçtan uca şifrelenmeden bahsediyor arkadaşlar. Bakın. Bu yüzden uçtan uca şifrelemeye bu kadar kararlıyız ve bu nedenle Kasım ayında kaybolan mesajların lansmanı gibi WhatsApp'ın gizliliğini iyileştirmeye devam ediyoruz. Gizlilik konusunda yeniliğimiz devam edecek diyor. Yani siz e, ses dosyalarınız olsun, fotoğraflarınız olsun, mesajlarınız olsun Facebook'un eline falan geçecek tarzında bir düşünceye kapılmayın. Çünkü uçtan uca şifrelenme olduğu zaman sizin ve karşınızdakinin görebileceği bilgiler bunlar. Şimdi soru cevap yapalım arkadaşlar. Ben birazcık araştırdım. Hani herkesin kafasında bir acaba var. Acaba hani bizim gizliliğimiz açısından bir sıkıntı olacak mı? Bu yüzden insanlar artık WhatsApp'ı silmeye ve başka uygulamalara yönelmeye başladılar. Telegram gibi, Bip gibi. Telegram'da da yine uçtan uca şifreleme var. Burada bir sıkıntınız olmasın yani. Diğer uygulamaları bilmiyorum. Ben de kullanmıyorum. Şimdi buradan soru cevap üzerinden gidelim arkadaşlar. Bu güncelleme Türkiye'deki kullanıcılar için ne anlama geliyor? Sorumuz bu. Bu bizim için ne anlama geliyor arkadaşlar? Aslında dediğim gibi hani yapılan açıklamada da verildiği gibi uçtan uca şifreleme olduğu için bizim için hiçbir şey değişmedi. Bu daha önceden de vardı. WhatsApp hani daha önceden kullanıyorduk. Bu uçtan uca şifreleme orada da vardı ve şu anda da var. Şimdi bir soru daha bakalım. Facebook'un bu güncelleme ile WhatsApp mesajlarına erişimi olacak mı? Deminki dediğimiz konu arkadaşlar. Uçtan uca şifreleme. Bu olduğu için asla ulaşamayacak. Yani sizin ve karşınızdakine özel olacak bunlar. Yaptığı açıklamalar var. Birkaç açıklaması daha aynı şekilde. Hani çeviri falan yapıyorum. Hepsi uçtan uca şifrelen, şifrelemeden bahsediyor. Yanılgılara düşmeyelim. Ee, uygulamaları hani silmek gibi bir gereksinim görmüyorum. Ben de kullanıyorum çünkü WhatsApp'ı hala kullanıyorum. Hani güvenlik açısından bir sıkıntım yok. Telegram'ı da kullanıyorum. Ya da birkaç uygulamaya daha baktım ben hani bu açıdan. Video buraya kadar. Bütün şüphelerinizi yok ettiğimi düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız.